Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle T Y T Matematik ve A Y T Matematik konularının soru dağılımlarından bahsedeceğiz biraz. Hangi konuları göreceğiz bu süreçte? T Y T Matematik konuları arkadaşlar temel kavramlarla başlıyor. Sayı basamakları bölünebilme diye devam edip arkadaşlar en son veri ve istatistikle bitireceğiz biz. Buradaki en önemli konu arkadaşlar problemler olacak. Çünkü problemlerden yaklaşık olarak bir on iki on üç soru arkadaşlar geliyor her sene. Ee, Bunun dışında arkadaşlar temel kavramlardan her sene üç dört soru geliyor. Yaklaşık olarak genelde üç geldiğini söyleyebilirim. Sayı basamakları bir soru her sene geliyor. Bölünebilmeden her sene bir soru geliyor. EBOB EKOK arkadaşlar o genelde A Y T'de bir soru geliyor. Rasyonel sayılardan arkadaşlar bir ya da iki soru diyelim. Basit eşitsizlik her sene bir sorusu kesin geliyor. Mutlak değer aynı şekilde her sene bir soru kesin geliyor. Üslü sayılar her sene bir tane kesin geliyor ve köklü sayılardan da her sene bir tane kesin geliyor. Aynı şekilde oran orantı her sene bir tane, kümeler her sene bir tane, mantık bir tane. Mantık bazen A Y T'de de geliyor arkadaşlar. Fonksiyonlar da aynı şekilde bir tane geliyor. Şöyle diyelim arkadaşlar, olasılık her sene bir tane geliyor. Bazen permütasyon kombinasyondan da arkadaşlar bir tane geliyor. Yani o sene bu konudan yaklaşık olarak iki tane sorabiliyorlar. Veri istatistik de arkadaşlar her sene bir tane sorusu oluyor. Şimdi A Y T konuları arkadaşlar, A Y T konularını sadece ikinci dereceden denklemlerden integrale kadar gittim ama şunu unutmayalım. A Y T'de baş kısımda arkadaşlar T Y T'nin tamamından sorumlusunuz. Yani A Y T'nin baş kısmında ilk önce T Y T konuları çıkıyor. Ondan sonra da arkadaşlar e, bu genel olarak ayırdığımız kısımdan bahsedebiliriz. Burada da önemli konu arkadaşlar sonda on ikinci sınıfta göreceğiniz şu son beş konumuz. Burada arkadaşlar integral yaklaşık dört tane, türev dört tane geliyor her sene. Limitten iki tane soru geliyor. Dizi ve logaritma her sene bir tane sorumuz var. Trigonometri dört ya da beş soru. O arkadaşlar eğer ki trigonometriyi soruyorsa genelde bu limit türev integralin bir tane sorusunu alıyor. Yoksa trigonometriden de dört tane soru geliyor diyebiliriz. Bunun dışında arkadaşlar geri kalan sorular, konulardan da arkadaşlar hep genelde birer soru kesinlikle geliyor. Ee, ama yoğunluk olarak arkadaşlar trigonometri, limit türev integral son arkadaşlar konularınız çoğunlukla geliyor. Burada da arkadaşlar A Y T'de de yine üç dört sorunun geldiği temel kavramlar konumuz var. Temel kavramlardan da arkadaşlar her sene A Y T'de bir iki üç soru geliyor.